Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Brawl Pass'i açmak. Evet. Bakalım video sonunda kaç elmasımız ve altınımız olacak. Keşke Pro Pass olsaydı da çok fazla altın alabilseydik. O zaman çok bekletmeden o mücevher güzeldi. O adamları böyle öldürmeyeceğim zaman bunu yapacağım. Yok takım arkadaşım. Aha da geldik konumuza. Aha da geldik konumuza. Abi abi. La efsane bir versen ne olur. Beni sevmediğin için mi? Zübeyinde. Tahmin edin bu altın, ay bu güç puanlarının nereye harcayacağım, kime harcayacağım? Göstereceğim video sonunda. Hemencecik de ona vereceğiz. Düşünmeden vereceğim hem de. 11 seviyesi çok güçlü olur. Da tuzunu olur. Zaten ne güzel bir gambla. Uuu ya dık dık yapıyor. Lan! Aa, lan! İki çıkıştı ne bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye. Muhammed'in nebiyyü ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Tamam. Hop. Nature. <laughs> Bu videoda %100 iki efsanevi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Bir tane daha gizemli olsun. Aynı bro sanki Star hediyesi açılımı gibi olacak. Değil mi arkadaşlar? Bu arada %100 bugün Mars şöhretini bitiririz diye düşünüyorum inşallah. Gizemli. Efsane ne demek be?
Montrego. Ya abi bak. Bum! Bum bum bum. 5 don. Size bir espri yapayım mı? Adamın birisi donmuş, karısı da atlet. Anlayanlar yoruma gelsin. Eskiden karakterlerim yoktu bütün. O zaman da YouTube'a başlamamıştım. Böyle en sona bırakıyordum bunu. Bak. Bundan efsane çıksın, video bitiyor veya gizemli. Yes. Bundan bak Süper Ender çıksın, video bitiyor. Bak. <laughs> Bundan gizemli çıksın, video bitiyor. Efsanevi gelecek. Süper Ender yaptı. Herhalde bir korkutayım dedi. Bundan destansı gelsin, video bitiyor. Bu arada Supercell'i kandırmak için diyeceğim bunu. Bundan Ender, Süper Ender, destansı, gizemli gelsin, video bitiyor. <laughs> Abi. Wow. Ama 300 oha olmaydı. 300 olmadı. O destansı. Aklımdan uydurduğum taktikler deniyorum bu arada da. Ya 290 mı? M2 ne demek? Elmas çıksa keşke. Uy, çok güzel. Yeni kostüm neydi? Gassan mıydı? Kimeydi? Bu Poco herhalde. Lumi mi? Lumi bence. Bibi mi? Bir saniye. 4438. Nice.
Orabi. Tahmin edin ben kimi alacağım. Oh, ya en son bırakacaktım. İki efsane, bir gizemli. Ve o zaman ne yapıyoruz? Odayı dolaşıp geliyoruz. Biraz dolaştım. Ne diyoruz ki? Dünyanın her şeyini istiyorum. Om istiyorum. Bu arada yeter yapıyoruz. Dünyanın en şeyi istiyorum. Herkes de var da bende niye yok? Herkes de var da bende niye yok? Bende de, bende de, bende de. Dünyanın en değerli şeyi bu mu? <laughs> Güldürdün beni. <laughs> Güldürdün beni. Benim işte bu. Oo! Patlar. Monteka. Hoş hoş. Hoka manka. O zaman burada da videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.